İstanbul'dan, tarihi Yarımada'dan merhaba. Farklı coğrafyaların kültürünü ve sanatını buluşturan Devrialem'le karşınızdayız. Haftanın son gününde İran'ın başkenti Tahran'dan haberler olacak bugün programımızda. Kaçar Hanedanı döneminden bugüne uzanan Tahran'ın en önemli turistik yerlerinden Gülistan Sarayı ile başlayacağız Tahran'da Devrialem'e. Ardından Pehlevi Hanedanlığı döneminde resmi törenlere ev sahipliği yapan bu sarayın ihtişamlı salonlarını Tahran temsilcimiz Fatih Sabuncu'dan dinleyeceğiz. Ama önce Gülistan Sarayı'nın tarihine bir göz atalım.
Tahran'ın merkezinde Kapalı Çarşı'nın yakınlarında yer alan Gülistan Sarayı, ülkenin en önemli turistik yerlerinden biri. Sarayın bulunduğu yerde on altıncı yüzyılda büyük bir av köşkü bulunuyordu. Zamanla gelişme gösteren yapı on sekizinci yüzyılda saraya dönüştü.
Arkamda gördüğünüz bu yapı İran'ın simgelerinden biri olan Gülistan Sarayı. Bu sarayın yapımına on altıncı yüzyılda başlandı ve Kaçar Hanedanlarının ikametgahı olarak kullanıldı. Pehleviler döneminde ise bu saray daha çok resmi ziyaretler için ve resmi törenler için kullanılıyordu.
Tarihi on altıncı yüzyıla kadar uzanan saray en görkemli dönemini Kaçar Hanedanlığı sırasında yaşadı. Zamanla saraya başka yapılar da eklendi. Sarayın en meşhur parçası olan ve İran şahlarının resmi törenleri izlemek için oturduğu mermer taht bugün sarayın havuzlu bahçesinde yer alıyor. Dış mimarisiyle göz dolduran Gülistan Sarayı çeşitli büyüklüklerde çok sayıda salondan oluşuyor. Duvarlarda İran'a özel ayna ve alçıdan yapılan işlemeler dikkat çekiyor.
Gülistan Sarayı'ndaki belki de en önemli parçalardan biri tavus kuşu tahtı. Arkamda gördüğünüz bu taht Nasreddin Şah için yapılmış ancak aslı şu an burada yok. Aslı Mücevher Müzesi'ne götürülmüş ve yerinde bir maketi yer alıyor. Bu taht bir süre sonra taç giymek için kullanıldığı için Tacı Güzar olarak da isimlendirilmiş.
Rıza Pehlevi bin dokuz yüz yirmi altı yılında Gülistan Sarayı'ndaki bu tahtın üzerinde taç giydi. Zira acele edilmesi gerekiyordu ve başka bir saray yoktu. Oğlu Muhammed Rıza Pehlevi de taç giymek için bu tahtı kullandı. İran şahlarından Nadir Şah Avrupa'ya ziyarette bulunan ilk yöneticiydi. Bugün müzeye dönüştürülen sarayda da Nadir Şah'a Avrupa ziyaretleri sırasında hediye edilen çok sayıda eşya yer alıyor. Bunlar arasında Tahran'ı ortada, kenarlarda ise diğer başkentleri gösteren Londra yapımı saat dikkat çekiyor. Rıza Pehlevi iktidara geldikten sonra Kaçarların, özellikle de Nadir Şah'ın simgesi haline gelen Gülistan Sarayı'nı ortadan kaldırmak istediyse de başarılı olamadı. Ancak zaman zaman restorasyon için görevlendirilen yabancı mimarlar sarayın ilk dönemlerindeki ihtişamının bozulmasında rol oynadı. Günümüzde ulusal müzeye dönüştürülen Gülistan Sarayı her türlü zorluğa rağmen bugün de değerini koruyor.
Tahran temsilcimiz Fatih Sabuncu şimdi karşımızda. Fatih, önemli bir tanık olduğunu söyledik Gülistan Sarayı'nın İran'ın siyasi tarihi açısından bakıldığında ve sarayın tarihini ekrana getirdik ama saray aynı zamanda mimari özellikleri kadar gösterişli salonlarıyla da biliniyor. Ve bugün müze olarak hizmet veren bu sarayda özellikle hangi salonlar dikkat çekiyor?
Evet, buradaki e, aslında birçok salonu var ancak bunların hepsi ziyarete açık değil. Açık olanlar dört tane salon. Bunlardan en önemlisi belki de Selam Salonu diyebiliriz. En büyük salon da burasıydı. Yine mimarisinin iç, iç yapısından biraz bahsedecek olursak duvarlardaki özellikle alçıdan yapılan küçük heykeller dikkati çekiyor ki bu da aslında mimari olarak İslam sanatından birazcık uzaklaşmış, biraz daha batılı bir sanat anlayışını burada görmüş oluyoruz. Ee, yine önemli e, salonlardan bir tanesi de Rıza, Nasreddin Şah'ın çalışma salonuydu. Aynalarla bezenmiş. İran işçiliğinin de her şey, her e, yönünü burada görmek mümkün. İsterseniz çok daha fazla bekletmeyelim izleyicilerimizi ve e, bu salonların detaylarını haberimizle birlikte izleyelim.
Tahran'ın tarihi simgelerinden Gülistan Sarayı'ndaki her biri farklı mimari ve işçiliğe sahip geniş salonlar göz dolduruyor. Bir döneme tanıklık eden saray, bugün ziyaretçilerini binlerce aynayla yapılan süslemelerle karşılıyor ve görsel bir şölen sunuyor. Gülistan Sarayı'nın içinde ziyarete açık olan dört ayrı salon bulunuyor.
Gülistan Sarayı içerisindeki bu salon sofrahane, yani yemek odası. Misafirler bu büyük salonda yemek yiyordu. Burada ise büyük bir halı var, yüz on sekiz metrekarelik bir halı ve bu da Osmanlı sultanlarından Abdülhamit Han'ın hediyesi.
Gülistan Sarayı'nın bir başka odasında İran'ın simgeleriyle süslü sandalyeler ve Nadir Şah'ın balmumu heykeli yer alıyor.
Burası Gülistan Sarayı içerisindeki belki de en güzel salonlardan bir tanesi. Bu salon aynı zamanda Nasreddin Şah'ın da çalışma odası olarak kullandığı bir yer.
Perdeler ve mobilyaların bütünlük gösterdiği salonlarda İranlı ünlü ressam Kemalül Mülk de unutulmuyor.
Duvardaki bu süslemeler ise tamamen alçıdan yapılmış. İşçiler aylarca uğraşarak ince ince işledikleri bu motifleri ortaya çıkarmış.
Gülistan Sarayı'nda göz kamaştıran bir başka alansa Selam Salonu.
Selam Salonu belki de Gülistan Sarayı içerisindeki en büyük salonlardan bir tanesi. Burası Pehleviler döneminde resmi törenler için kullanılıyordu. Aynı zamanda duvarlarda ise İranlı ünlü ressam Kemalül Mülk'ün onlarca resmi yer alıyor.
Selam Salonu, ortasındaki büyük halı ve etrafındaki misafirler için ayrılan divanlarla İran şahlarının misafirlere karşı olan gösterişini de simgeliyor. Selam Salonu'nu süsleyen avizelerin çoğu Avrupa'dan getirilmiş. Sipariş üzerine yaptırılanların yanı sıra Nadir Şah'a yurt dışı seyahatlerinde hediye edilenler de saraya yerleştirilmiş. Gülistan Sarayı'nda İran şahlarına verilen hediyelerden oluşan bir koleksiyon da sergileniyor. Koleksiyonda şahların kullandığı bir kısmı altın kaplama olan yemek takımları büyük ilgi görüyor.